Ahu. Ahu. Ahu.
Batuhan'ın yatağını da topladık mı? Evimiz hazır. Batuhan her yeri dağıtmış ama topladım sonunda. Misafir gelecek, her yer toplu dursun. Şöyle düzelteyim. Oh be, işim bitti. Gideyim de bir kahve içeyim. Anneciğim niye saklandın oraya? Yoksa sen bir şey mi yaptın?
Bak bir şey yap.
Ne yaptın?
Bak.
<gasps> Buranın hali ne böyle? Anneciğim ben yeni temizlememiş miydim buraları? Anneciğim misafir gelecek, sen niye böyle bir şey yaptın?
Sesi geldi.
Gülme, kızacağım sana ben. Çabuk topla buraları.
Kızdı.
Ya da toplama, gel. Sihirli değneğin neredeydi senin? Getir. Bir sihir yapayım ya, toplanacak gibi değil burası.
İki, iki.
Nasıl yetiştireceğim ben bu kadar işi? Şimdi misafir gelecek. Yetiştiremem. Evet evet, sihir yapmam lazım benim de. Getir anneciğim, getir. Hah, getirdin mi? Şimdi ben bir sihir yapayım, şu evin haline bak. Okus pokus. Oh, evimiz eski haline geldi sonunda anneciğim.
Sesi geldi. Sesi geldi.
Misafir, misafirimiz de geldi.
Sesi geldi.
Yaşasın. Tam zamanında yaşasın anneciğim. Hep bu sihirli değnek sayesinde. Oh, bir daha evi böyle dağıtma, tamam mı?
Hı?